Şimdilik yükseliş beklenenin altında ancak uzmanlar bu süreç böyle devam etmeyecek diyor.
Altın fiyatları buralarda kalacak veya daha aşağı gidecek. Kısa vadede bu küçük gitgeller oluşabilir ama orta ve uzun vadede altının yönü yine yukarı.
Yatırımcıların gözdesi altın uzun süreli düşüşünü durdurdu, az da olsa bir yükselişe geçti ve piyasalarda hareketlilik başladı. Ons altındaki pozitif seyir gram altına da yansıdı.
Bu yıl altın yılı olacak. Yıl sonuna doğru altın fiyatlarının ons bazında üç bin onsları, hatta üç binin biraz daha üzerindeki onsları görebiliriz.
Peki şu anda yaşanan yükseliş daha başlangıç diyebilir miyiz?
E, tabii ki daha bu altının kendi yükselişi değil. E, bu dış etkenlerden, yani ekonomik verilerden olan bir yükseliş. Altın kendi yükselişini önümüzdeki günlerde, yani bu ayın sonundan başlayarak önümüzdeki aylarda çok daha yükseklere, biraz evvelki söylediğimiz gibi üç bin onsları e, yıl sonunda bulacağını çok rahatlıkla söyleyebiliriz.
Para ve altın piyasası uzmanı Arif Uğraş, altının daha da yükseleceği faktörlere değindi.
Bu altının yükselişine destek verecek olan şeyler, görünen olan şeyler ki ülkede savaşların devam etmesi veyahut da savaşa hali hazır durumda olması ve ülkelerin ekonomilerinin çok kötü olması. Bu kötü olan ülkelerin ekonomilerinde altınla güçlendirmeye çalışmaları altın fiyatlarının yani alım yönünde gerçekleşeceği, e, bu da altının yükselişine destek vereceğinin e, belirtisidir.
Piyasalardaki son durum ve güncel altın fiyatları ise şunlar.
Şu andaki ons fiyatımız bin üç yüz yetmiş iki, yirmi dört ayar altınımız iki bin beş yüz iki bin beş yüz yirmi, yirmi iki ayar iki bin dört yüz lira. Çeyrek liramız dört bin dört bin iki yüz elli, Cumhuriyet Ata liramız on altı bin üç yüz on yedi bin, anlık dolar fiyatımız da otuz iki elli otuz iki elli beş, euro fiyatı da otuz beş on beş otuz beş yirmiden şu anda işlem görüyor.
Peki yıl boyunca yatırımcıya en çok hangi yatırım kazandırdı?
Yıl bu, e, yılbaşından bu tarafa yatırımcımıza en çok kazandıran yine altın oldu. Altın yüzde yirmi bir nokta elli, euro dokuz nokta otuz sekiz, doların getirisi de sekiz nokta elli olmuş oldu.